Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu modelimizde sensör bulunmakta. Engeli görünce otomatik duruyor. Önce gördüğünüz modelde birçok değişiklik yaptık. Tırın kafasında, yani çekici kısmında bulunan tekeri çıkartarak dört adet eşit boy teker taktık. Eski dorse kısmını tamamen iptal ettik. Dorse kısmımızı Ausma B C seksen üç modeliyle oluşturduk. Sağa sola hareket edilmesi için belden kırma yaptık. Kırma kısmımıza ikinci motoru monte ettik. Sayede tırımızı sağa sola ve ileri geri hareket ettirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi dorsemizin kapağını bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.